Herkese selam, ne yapıyorsunuz? Bugün e, Esra ve ben, Tuğçe, bir de ben. Nereye geldik? Tenise geldik. Birazcık bugün alt aktivite yapmak. Ayo, bakın nasıl oynuyorlar. Ay. Ne yapıyorsun?
İyi valla oynuyoruz.
Esra ile iyi oynayabiliyor musun?
İyi oynuyoruz, güzel vuruyor. Bence hiç bilmemesine rağmen gayet güzel vuruyor.
Şuraya koyayım da bizi çeksin. Şöyle yapsam. İyi. Bugün böyle tenis kortuna geldik. Tenis kortunda öyle tenis şeyine geldik. Bakın nasıl oynuyorlar. Bak bak. Bir de burada. Bak bak nasıl vuruyor. Allah'ım bismillah. Yani bugün böyle. Ay çok yakınlaşmışım. Bugün böyle eğlenmeye geldik. Bir şeyler yemek içmek gibi, piknik yapmak gibi bir şeyler yapacağız. Ondan sonrasında da bakalım neler olacak. Ben de bilmiyorum. Planlı bir şey değil çünkü. Öyle öyle. Şimdi ben bunu bir yere koyayım, siz de izleyin. Olur mu? Bence olur. Şöyle koyayım mı şuraya?
Olmuş kamera.
Ya bir saat uğraştım muhtemelen.
Hayır.
Arkadaşlar biz tenis oynamayı bitirdik. Yaklaşık bir saat kadar sürdü. Güzeldi, hoştu. Ben eğlendim. Çok hani böyle profesyonelim diyemesem de gayet de güzeldi, hoştu. Keşke profesyonel olsam da daha iyi oynayabilsekse ama oynayamadık da işte öyle böyle. Şimdi işte Dostlar Meclisi ile birazdan bir oturum gerçekleştireceğiz. Yiyip içip daha sonrasında da artık kapanış yapacağız gibi görünüyor. Hadi bay bay. Arkadaşlarım bak.
Aşkım bunu sana koyuyorum. Daha koyayım mı? Çünkü emin misin?
Yeter yeter şimdi. Şimdilik yeter. Hani bir şey olursa alırız.
Ben bir tane daha koyayım da Allah hakkı için.
Tamam. <laughs> Sen de bunu içiyordun.
Niye öyle oldu? <laughs> Ben
Aha. Kola içiyordum da olsun, boşver.
Onu mu içiyordun?
az önce...
Evet artık kola içmiyorum.
Tamam ben içerim onu.
Ne çektin beni öyle? Al sen.
Kendim patates çektim. Bakayım ben bir nasıl gözüküyorum.
Sen biraz sen şey yap.
Aa, bu ben miyim?
Aa, bu ben miyim?
<laughs> Keşke şurada bir şey olsa da bizi çekse.
Evet evet.
Ee, ne oldu, başladı mı şimdi?
Başladı valla. O yokmuş gibi de davranabilirsin.
Hayır, o yokmuş gibi davranamam artık. <laughs> Travmalarımı anlatamam.
Anlat anlat hadi.
<laughs> Anlat anlat.
En başından başlat.
Travmalarınızı en başından başlayayım dese nereden başlarsınız?
Yani bilmiyorum ki ilkokul falan mıdır?
İlk travmanızı <laughs> hatırlıyor musunuz?
İlk travmam.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum yani.
Onu hatırlamıyorum. Ya genelde kötü şeyleri
Ama mesela bak az önce anlattığın hikaye var işte, kardeşinin iki yaşındayken o bir travma.
Hı hı, hı hı. Evet. Evet.
sekiz yaşında mesela. Şu an onu biliyoruz.
Evet, sekiz yaşındaki aynen.
İstiyorsan al.
Sağ ol. Sen çok iyi bir insansın. Şey servis kaşığı.
Hımm.
Aa, Enes konularda iddialıdır.
Ney?
Enes çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Elin ko kolun dert görmesin. Kolun.
Amin.
Amin. Bu arada ben tadına bakmam.
Bir de var ya böyle sporların üstüne o kadar güzel gidiyor ki, değil mi?
Hımm.
Biz başladık ya, hiç merhaba falan demedik.
Evet hadi başlat.
<laughs> Tam ağzımı...
Hadi başla.
Niye ben başlatıyorum her seferinde ya?
Çünkü konuk oyuncu sizsiniz. Hani siz olun birazcık.
Herkese merhaba. Enes'in kanalına hoş geldiniz. Enes'in kanalının ismini tam hatırlamıyorum.
Çekiyor mu diye kontrol et.
<laughs>
Çekiyor.
Çekiyor muyum bir şey?
Çekiyor, çekiyor. Oy.
Ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda. Biz bir yemeğimizi yiyelim.
<chuckles>
<laughs> Ondan
Biz
Kan şekerimiz bir yerine gelsin.
sonra aynen kan şekerimiz yerine gelsin. Ondan sonra devam edeceğiz. Burayı kesecek.
Hı.
<laughs>
Kapat.
Ne kapatayım? Videoyu mu kapatayım? <laughs> Benim kanalım sanki ya. Arkadaşlar bugün Enes ne çekti bilmiyorum ama bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok çek.
Enes'in kanalına abone olmayı, yorum yapmayı <laughs> unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tuğçe'm sen, Tuğçe'm selam söyle. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Aleykümselam.
Utandım.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Bye.